Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere pazarlama yönetim sürecinin ilk aşaması olan araştırma, research'tan bahsedeceğim. Araştırma pazarlamanın temelidir aslında. Dolayısıyla araştırma yapmadan herhangi bir şirket eğer bir pazara giriyorsa çok kötü senaryolarla karşılaşabilir. Araştırmayı sizlere daha iyi aktarabilmek için bir örnekle açıklamak istiyorum. Vakti zamanında Güney Pasifik'te yaşayan Hong Konglu bir ayakkabı imalatçısı varmış. Ve ayakkabı imalatçısı yeni pazarlar keşfetmek istemiş. Bunun için de hedefine bir adayı koymuş ve bu adaya ilk bu araştırmayı yapabilmesi için sipariş alan elemanını göndermiş. Sipariş alan elemanın pazardaki yaptığı ilk araştırma, yerli halkın aslında hiç ayakkabı giymediği ve dolayısıyla burada herhangi bir pazar ihtimalinin olmadığı yönünde olmuş. Hong Konglu arkadaşımız bu geri bildirimin üstüne aslında çok da inanamamış duruma ve demiş ki ben bir de satış elemanımı göndereyim bu adaya. Bakalım o neler diyecek bize bu konuyla ilgili. Satış elemanını adaya gönderdikten sonrasında satış elemanından gelen yanıt ise çok daha şaşırtıcı. Burada satış elemanı şöyle bir cevap veriyor. Bu pazarda hiç kimse ayakkabı giymiyor ve burada ayakkabı satabileceğimiz deli dehşet bir pazar var. Hong Konglu arkadaşımız iki tane çelişkili ifadenin üzerine bir de pazarlamacı göndermeye karar vermiş adaya. Pazarlamacı adaya gittikten sonrasında ilk yaptığı iş yerli halkla konuşmak olmuş. Ve yerli halkla konuşurken şunu fark etmiş, adada daha önce herhangi bir şekilde bir ayakkabı satışı gerçekleşmemiş. Adadaki yerli halkla konuştuğu süre içerisinde yine yerlilerin aslında ayak sağlığının çok da iyi olmadığını fark etmiş ve ayakkabının onlara sağlayabileceği avantajlardan bahsetmiş. Böylelikle aslında adada ne kadar bir nüfus olduğunu ve bu nüfusun ne kadarının hangi yaş gruplarına ait olduğunu ve bunun karşılığında da adada aslında nasıl bir alım gücü olduğunu keşfetmiş. Ve bunları toparlayarak bir geri bildirimde bulunmuş. İşte adada yaklaşık 7000 kişilik bir nüfus var ve bu nüfusun işte hani %70'ine biz bu ayakkabıları satabiliriz. Adadaki halk ayakkabının çiftini 10 dolardan alabilir ve bizim bunu buraya getirmemizin maliyeti 6 dolar olacaktır. İşte ilk yıl içinde şu kadar satış yapabiliriz gibi bir geri bildirimde bulunmuş. Hong Konglu arkadaşımız tabii ki bu geri bildirimin üzerine yeterli donaya sahip olduğuna inanarak bu pazara girmiş ve sonrasında da beklenen satışlarını gerçekleştirmiş. Aslında bu hikayeden de anlaşılacağı üzere pazara girmeden öncesinde bir araştırma yapmak bizler için çok değerli. Çünkü araştırma aslında bize pazardaki insanların ya da tüketicilerin davranışları hakkında bilgi sağlar ve arz talep dengesini anlamamıza yardımcı olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.